Merhabalar. Ee, öncelikle e, yirmi dört Kasım olduğu için Öğretmenler Günü'nü kutluyorum tüm öğretmen arkadaşlarımızın. Ee, ve Almanca öğretmenlerimizi özellikle buradan selamlıyorum. Çünkü e, Almanya'ya gidecek olan kişilere çok büyük emekler harcıyorlar ve Almancayı kısa sürede öğretebiliyorlar. E, neticede Almanya'ya gitmek isteyen herkese Almanca öğrenmeleri gerektiği konusunda bilgi veriyoruz. E, her mesleğin belirli bir Almanya, e, Almanca seviyesi gerekiyor. Bunlarla ilgili zaten detaylı bilgileri veriyoruz. Ben size bugün seksen bir A hızlandırılmış sistem, yani Beschleunigtes Fachkräftezuwanderung e, Zuwanderung diye bir e, özel madde var. Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, şimdi normalde Almanya'ya göç yasası kapsamında zaten herkes gidebiliyor ama e, biliyorsunuz araya pandemi girdi, süreçler uzadı vesaire derken e, Almanya'da Temmuz ayında seksen bir A diye özel bir madde çıkartıldı. Bu da hızlandırılmış bir e, sistemdir. E, bu sayede hem denklikler biraz hızlandırılıyor hem de e, tamamen e, vize sürecini kapsayan bir e, sistem yapıldı. E, dolayısıyla Almanya'da işverenimiz hazır olması şartıyla e, tüm işlemler, e, değerlendirmeler Almanya'daki ilgili Yabancılar Dairesi tarafından yönetiliyor. E, akabinde dosya işte yine ilgili iş kurlar, işte Bundesagentur für Arbeit vesaire gibi e, kurumlar aracılığıyla denetleniyor. Onaydan geçtikten sonra da vize için ön onay yazısı çıkıyor. Bugün ön onay yazısı e, çıkan iki tane arkadaşımız var. Onlara şimdiden e, hayırlı olsun diyorum. E, bunlara emek harcayan, özellikle bunlara Almanca dersinde e, çok emeği geçen Almanca öğretmenlerimize de teşekkür ediyorum. İsimlerini de burada zikretmek istiyorum. Birisi Diyarbakır'da İdeal Dil Kursu'dur. E, oradaki e, hocalara çok teşekkür ediyorum. E, bir diğer e, arkadaşımız da Adıyaman'dan. E, o da Emir Ali hocamız. O da emek harcayarak e, mühendis arkadaşımızı e, B bir seviyesine kadar getirmiştir. E, darısı diğer adaylara diyelim. E, tüm e, Çözüm ortaklarımıza, dil kurslarına e, teşekkür ediyorum. Bizlere güven duydukları için, bize teveccüh gösterdikleri için. İnşallah e, bundan sonra daha da hızlandıracağız. Bu hızlandırılmış sistem tabii ki önceleri fazla bilinmiyordu. Şimdi süreç süreci de kısaca anlatayım. seksen bir A hani çok e, internette çok dedikodular dönüyor. Yok işte üç haftada bitiyor vesaire. Yani bu öyle değil. Hele de şu an Almanya'da pandemi e, kısıtlamaları da olduğu için e, bu süreç iki üç ayı bulabiliyor. Yani bu son deneyimimizde de onu gördük. E, işte gerekli tüm denklikleri önceden alınmış ise, ki biz bu arkadaşların denkliklerini almıştık. Dil seviyeleri de uygundu. İşverenini de bulduk. Almanya'da zaten e, iş yerleriyle de bizzat videolar çekmiştik. Çoğunuz bilirsiniz. Amazon e, Amazon'un e, işte büyük tesislerini, e, tesislerinin altyapı inşaatını yapan bir şirket. E, kendilerinin çok ihtiyacı var. Buradan yine onu da duyuralım. Adaylar inşaat teknikerleri ve inşaat mühendisleri olabiliyor. E, bunların dediğim gibi denklikleri çıktıktan sonra işveren de okey verirse hemen iş sözleşmeleri yapılıyor. İş sözleşmeleri yapıldıktan sonra gerekli tüm dosya, işte denkliği vesairesi işverene gönderiliyor ve işveren bağlı bulunduğu bölgede seksen bir A'ya başvuru yapabiliyor. Bu şekilde işte bu örnekte de yine size bunu anlatayım. Başvurular yapıldı. Ondan sonra gerekli değerlendirmeler vesaireler her şey yapıldı. Akabinde Bundesagentur für Arbeit'ın il, mesleğe dair özel bölümleri var. Oralara yazılar gönderildi. Oralardan tekrar onay alındı. Tekrar bizden ayrı belgeler istendi. Onları da tekrar kendilerine ilettik. Ve nihayetinde ön onay yazımız çıktı. Ve e, şu an o ön onay yazısı ayrıca Alman elçiliğine de gönderildi. Ve e, arkadaşlarımızın vizesi inşallah e, çok yakın zamanda çıkacak. Zaten vize almaya da e, bu arkadaşlar Ankara'ya gelecek. E, vizelerini aldıktan sonra tekrar size e, bu konularla ilgili kendileriyle de e, deneyimleriyle özellikle e, bir kısa bir video çekeceğiz. E, bilgilendirme amaçlı. E, şu, e, şunu da vurgulamak istiyorum e, yeri gelmişken. Özellikle bu son çektiğimiz bazı videolar vardı. E, bazı adaylar doğrudan işverenlerle iletişim kurmak istiyor veya işte e, bizim gönderdiğimiz kişilere doğrudan ulaşmaya çalışıyor. Bunları yapmayın. Bu şekilde e, ilerleyemezsiniz. Bu işlemleri biz yapıyoruz. Bu işverenlere ulaşmanız, doğrudan ulaşmanız sizi bir adım öne, öne değil, tam tersine en az beş adım geriye atıyor. Bunu bilin. O yüzden yani o yerlerde videolarımızda gösterdiğimiz işverenlerdeki iş yerlerine istihdam olmak istiyorsanız önce bize başvurun. Uygunluğunuza bakalım. Mesleğinizin denkliği çıkabilir mi, çıkamaz mı? Diğer koşullarınız uygun mu, değil mi? Onlara bakalım. Ona göre e, işverenle görüştürelim. Çünkü işverenlerimiz e, bizzat görüşmek istiyor sizinle. İşverenler bizzat görüştükten sonra değerlendirecek e, ve uygunluğunuza karar verecek. Ondan sonra ancak iş sözleşmesi yapılıyor. Yani bu e, tekrar onu da vurgulayayım. Almanya'ya gidebilmenizin üç koşulu var. Üç temel koşul. Bunun birincisi dil. Bir kere mesleğinizle e, belirlenen bazı dil koşulları var. Bunu yerine getirmek sizin elinizde. İki, denklik. Herkes işte şöyle bir yanlış algıya e, kapılıyor. Yok ben Anabin'den baktım H plus çıkıyor. H plus çıkması şu anlama geliyor. Denkliğe uygundur. Yani e, denklik işlemlerinizi yapacaksınız ve bizzat Almanya'da bazı meslekler e, İ H K FOSA tarafından verilir. Bazı mesleklerin denkliği de e, Z A P tarafından verilir. Yani Anabin'e bağlı olan bir kuruluş. Bunlardan alınacak olan denklik mutlaka olması gerekiyor. Bunlar tabii de, e, teknik meslekler için e, olan kısım. Yani sağlık meslekleri vesaire yine çok farklı. Her mesleğin farklı bir denklik kurumu var nihayetinde. Denklik belgeniz elinizde olacak. Üçüncü koşul ise işveren. İşveren konusunda da dediğim gibi biz zaten şirket olarak şu an Almanya'daki altyapımızı da hazırladık ee, ve Almanya'da birçok şirketlerle de e, iş ortaklığımız, proje ortaklığımız var ve bu sayede sizlere birçok meslek dallarında e, istihdam imkanları sunacağız. Ama e, şunu da belirtelim, Almanya'daki işverenler masa başında oturmak için sizi yanlarına almıyorlar. Yani mühendis dahi olsanız önce bir e, dışarıda çalışacaksınız, sahada çalışacaksınız veya şantiyede çalışacaksınız. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız o zaman e, e, ona göre işveren bulursunuz. E, nihayetinde tamam, mühendisler tabii ki e, belirli bir seviyede insanlardır. E, onları tasvip ediyoruz tabii ki. Fakat e, mühendisler Almanya'da farklı bir şekilde eğitiliyor. Önce e, aşağıdan başlıyorlar, sonra masa başını hak ettikten sonra buraya geçebiliyorlar. O yüzden e, Almanya'ya gitmek istiyorsanız ve mühendisseniz e, ona göre e, yol çizin kendinize.
E, antiparantez şunu da belirteyim. Neticede Almanya'da e, bu son gittiğimde e, birçok e, teknopark, bizdeki teknoparkların benzeri e, bazı yapıları gezdim. Tabii bizimkilerden çok daha farklı bir yapıdalar oranın teknoparkları. Onlar e, mühendis istihdam ediyor. E, neticede sizin yapacağınız e, mesleklere yönelik birçok istihdam alanları var. Ama bunlardan faydalanabilmek için dil çok önemli. Yani Alman elçiliğinin koyduğu dil koşulu B bir mühendisler için. Fakat teknoparklarda çalışmak istiyorsanız Almancanız ve İngilizceniz çok iyi bir düzeyde olması gerekiyor. Bu da nedir? B iki ve üstü. Yani e, iletişim kurabilmeniz lazım. Çünkü teknoparklarda iletişim çok önemli. Birbirleriyle e, sürekli e, toplantı halinde oluyorlar, bilgi paylaşımı yapıyorlar ve bunu yapabilmeleri için iletişim kurabilmeniz gerekiyor. Eğer hedefinizi yüksek koyuyorsanız lütfen dil seviyenizi de üst düzeye getirmeye çalışın. Bu anlamda şimdilik teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.